Moskova'dayken biliyorsunuz Rusya'da yaşayan 120 bin Ahıska Türk'ü kardeşimiz var. Bunların temsilcileriyle bir araya gelme imkanımız oldu. Onların Rusya'daki yaşamlarını, konularını dinledik. Gerçekten iyi bir görüşme oldu.
Rusya Bölgelerarası Ahıska Türkleri Vatan Cemiyeti uzun aradan sonra Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Hakan Fidan tarafından kabul edildi. Bu görüşme Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin Ahıska Türklerinin göz nuru olan Vatan Cemiyeti'ni önemsediğini ve tanıdığını gösterir. Bundan sonraki süreçte diğer devlet kurumlarının da Vatan Cemiyeti'ni önemseyeceğine ve cemiyetin randevu taleplerini kabul edeceğine inancım sonsuzdur. Bunun için Vatan Cemiyeti'nin gerek Rusya'da gerek farklı ülkelerde siyasi ilişkileri bakımından donanımlı olan kişilerle iletişime geçip fikir alışverişinde bulunurken koordineli şekilde harekete geçmesi gerekir. Bu kişilerin Ahıska Türk'ü olması şart, çünkü Ahıska Türklerinin derdini Ahıskalı'dan başkası anlamaz. Çıkarları toplumun lehine olan kişiler seçilmeli.